Şu bir dakika. <laughs> Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bir bağırırsam bir şey yapar mı? Hayır.
Sanmıyorum. Sesten çok etkilenmiyorlar. Hatta duymuyor gibi bir şeyler arkadaşların dediği gibi. Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün ne göstereceğiz?
Fare bebelerimizi.
Sizlerin de evet sizlerin de merak ettiği bebelerimiz büyüdü. Yani yavrular büyüdü. Nasıl büyüdüler? Tüylendiler.
Renkleri falan böyle değişti. Gözleri ve ayakları belli olmaya başladı.
Evet.
Gonzales hangisiydi bunun?
Henüz bunların ikisi de henüz gözleri açılmadı ama hafif tüylendiler ve sizce kime benziyorlar?
İkisi de. Nereye?
Süheyla'ya benzeyecek halleri yok ya.
<laughs> Nuriye ne ya?
Kapat. Diyor ya baba oldu.
<laughs> Yok daha neler.
Arkadaşlar, bebeler yani yavrular tamamen annelerinin kopyası.
Evet.
Çok fazla bağırmıyoruz. Sesten çok etkilenmiyorlar ama yine de hani riske atmak istemiyoruz. Paşa da onları biraz kıskanıyor. Açıkçası e, paşa gidip kafeslerinin üzerine konuyor ve biz paşadan korkuyoruz. Yani hem paşa zarar görebilir ya da e, anne huylanıp yavrularına zarar verebilir diye paşayı kontrol altında tutmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi paşa efendi burada.
Elini uzatma. Isırır.
Elimi nasıl takip ediyor?
Baban e, baban tadına bakacak herhalde ısırığının. O yüzden uğraşıyor. Evet arkadaşlar, şimdi size yavruları göstereceğim.
Ben iki kere tattım.
Ya, küçücükler. Değil mi?
Evet, şu an netlemeye çalışıyorum arkadaşlar rahatça görebilsin diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sırt çizgileri falan belirginleşti. Annenin birebir rengi aynı. Maalesef kafesi pis. Çünkü temizleyemiyoruz. Anne yavrularına zarar verir kafesi temizlerken diye. Kendisi burada.
Bak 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 bak. bak.
Göbüşüne bakar mısınız?
Yarasa gibi duruyor ya.
Süheyla'cığım bir parça kaşar vermeye ne dersin? Kaşarı çok seviyor.
Şey, beyazı çıkarsam biraz.
Biz de e, bir saniye. Önce bir diğerini besleyelim öyle çıkaralım. Beyaz da garibim bu kafes çok ufak.
Ben verebilirim bak şuradakine küçüğe.
Yani beyaza üzülüyorum arkadaşlar. Bunun içinde kaldı.
Heh, tamam.
Şuradan al.
Ama yavrular biraz daha büyüyüp anneden ayırdığımız zaman bunların ikisini bir diğer kafese alacağız.
O alır.
Yavruları da paşanın eski kafesine
Versene eline.
Elimden yedirmek istiyorum.
almayı düşünüyoruz.
Eline ver o tutup böyle iki eliyle yiyor.
O kendi yiyor versen.
İyi almıyor.
Hadi at oraya.
Senin elini ısıracak.
Aldı.
Hı.
Aldı aldı. Şunun güzelliğe bak nasıl yiyor.
Kendisi kaşarı çok seviyor.
Hmm, ne güzel yiyor.
Şöyle göstereyim size. Annem annem. Paşa da orada kıskanıyor.
Ver ben şuradan göstereyim köşede.
Ona da mı vereceğim?
E tamam.
Hemen yanına geleyim Murat.
Haksızlık olmasın.
Yer değişelim gel seninle bak.
Olur. Ben şöyle hareket edeyim. İşte burada.
Dur şuraya atayım sen oradan bulursun diye düşünüyorum.
Günde iki defa kaşar veriyoruz. Arada sütün, e, suyuna süt katıyoruz arkadaşlar yavrularını besleyebilmesi için. Yavrular orada.
Fazla atma bence. O attı.
İyi onları o.
E, yiyor biliyorum.
Yavrularını size daha iyi göstermek istiyorum ama şöyle mi yapsak? Korkuyorum anneden.
Çek elini sen.
Aha, aç orayı. İşte orada. Gördünüz mü?
Tamam.
Ay, korkuyorum.
Çekil. Çekil.
Parmağımdan bir ısırık alacak diye korkuyorum.
Yapar.
Çünkü anne olduğu için şu an çok hırçın arkadaşlar.
Yavrularını koruyor haliyle.
Ay evet. Yavruların ikisi de annesine nasıl benziyor ya?
Çok benziyorlar.
Ha şimdi bundan iki tane daha.
Evet. Bu panterden iki tane daha.
Korumaya nasıl geçiyor bak yavrularını görüyor musun?
Aynen.
Ben sana atmıştım iki tane. Aa düştü.
<laughs> Kalkamıyor yattığı yerden. Söyle biraz fazla mı besledik ne?
Tosun gibi olmuş.
Bilmiyorum.
Yat, yatıp kalkamıyor yerinden.
Biraz kilolu oldu.
Yavrular ne yapıyor sen görmedin.
Yuvarlanıyor.
Taklatıyorlar yavrular.
Ciddi mi?
Evet bak. Görüyor musun?
Evet arkadaşlar.
Zaten ilk macerasını şuradan atlayarak yapmıştı.
Anne de hiç umursamıyor. Tepeliyor yavruları. Ayaklara bak havada. <laughs> Şey yapalım mı Murat?
Beyazı mı çıkaralım?
Beyazı önce e, anne ve yavrularını şuraya ayıralım kafesi. Beyaz tedirgin etmesin. Şuraya ser.
Peki.
Çünkü arkadaşlar bir şeyler sermek zorunda çünkü talaş her yere dökülüyor.
Çuş.
Tamam sustum paşacığım. Paşa kıskanıyor. Şimdi beyazı kutuya çıkar biraz geçsin. Garibim alanı çok dar.
Kapağını aç bakalım kendisi çıkabiliyor mu Süheyla'cığım?
Söyle.
Çıkamaz orası çok yüksek. Nasıl çıkacak? O göbekli o.
Deneyelim.
Çok şişko.
Ne demek? Bende de var göbek.
O şişko.
Bak şimdi. Elini uzatırdım ufakça şöyle tık tık yap. Bak bak orayı göster. Ne?
Ne istiyorsun sen?
Hı?
Sanırım ısırmasını istiyor.
Şurayı tut da bari. Tut. Tut çekeyim seni hadi.
Yazık devriliyor.
Paşa da yağ sabır çekiyor.
Al.
Biraz ısırdıkları için korkuyor Süheyla.
Çok gericikmiş.
Ben alayım istiyorsan.
Ben iki kere nasiplendim. Gez kanka.
Evet, hadi biraz bacaklarını açılsın.
Hı.
<laughs> Minik tosuncuk.
Deme öyle. Azıcık göbeği var sadece.
Öyle ama.
<laughs> Dur. Geç.
Hı.
Bıdı bıdı.
Pıtıtı. Evet, bu şekilde geziyor. Biraz bacaklar açılsın. Arada bu şekilde çıkarıyoruz.
Çünkü normalde o da oradaydı. Aşağı yukarı yapıyordu ama şu an bunda.
Evet, alanı çok dar, geçici bir süreliğine.
Oradan da.
Di
Bebeleri nereye koyacağız ya biz?
Onlara güzel bir şey yapacağım ben.
Paşa'nın eski kafesine.
Platform yapacağım ben.
Şey,
Ahşaptan.
diğerini çıkardığımız zaman arkadaşlar ilk işi gelip beyazla kavga etmek oluyor.
Bu ne?
Nene.
Ne o?
Tüy. Nereden gelmiş o?
Onun tüyü.
Tüyümü dökülüyor.
Hadi.
Evet.
Uzak dur.
Eyvah eyvah.
Yün yuma. <laughs> Paşa hiç yaklaşma oğlum. Burası senin için hiç güvenli değil yakışıklı oğlum benim. Gelme buraya sen.
Neden be?
Isırırlar falan ayağını, o minnacık ayaklarını. Zaten yok ayaksız kalırsın. Tamam mı?
Zaten yok.
Şuna bak işte var mı? Parmakları görünüyor işte.
Ben deyince de kızıyorsun.
Aa.
Yumurtaya ayak yapıştırmışız gibi duruyor paşa.
Sevimlilik abidesi kendisi.
Nereye gitti bu?
Ne nereye gitti?
Yok.
Arkada.
Yok ya.
Arkada görebiliyorum.
Ha şeyin evin altı.
Allah'ım ya Rabbim ne yapıyorsun orada?
Eve giriş arıyor biliyor musun şu
Akılsız.
Değil mi?
an? Şey yapayım mı? Şuraya şöyle şu küçüğü. Ah.
Koy da bakalım ne yapıyor.
Yeseydin mi?
Tavuk. O şey.
Bence bol bol koş bacakların açılsın.
Şey mi zannetti onu acaba? Talaş mı zannetti?
Yumalak.
Hah.
Şuna bakayım.
Yemek istemiyor.
Yemedi.
Yumak gibi.
Allah'ım ya. Isırır mısın da elindeyse?
Değil mi?
Trip. Ne oldu trip?
Hiç güvenmiyorum ona.
Sevimli trip.
Bak bak bak. bak. Ha, değdirdi, dokunduruyor.
Dur dur aldı yiyor elleme.
Evet birisi kıskandı arkadaşlar.
Ay.
Sevdiriyor kendini.
Birisi şu an çok kıskanıyor.
He?
Kim?
Birisi çok kıskanıyor şu an.
Gel, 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 gel aşkım gel.
Anne.
Senin yerin ayrı. Aşkım benim.
Ne yapıyor? Kaşarı mı yiyor?
Evet top gibi. <laughs> Diğeri de attıklarımı buldu. O da yiyor, onları yiyor.
Yavruları pek tatlı be.
Yavruları aynı annelerine benziyor.
Nasıl ayırt edeceğiz dişi mi erkek mi?
Bilmiyorum.
Söyle.
İkisini de ayrı kafese koymak zorunda kalacağız.
Söyle.
Ha.
Sıpalar sırt üstü yatar da böyle toprakta ağlanır ya. Onun gibi yapıyorlar.
Ne?
Boş ver kızım.
Ne boş ver.
Anlamadım.
<laughs> Yabancı bir terim söyledim gibi.
Bak şimdi şöyle bir durum var. Eşek sıpaları böyle hani kül dökülen yerler var ya köylerde. Külü buldukları zaman böyle yatıyorlar bütün her yerini küle buluyorlar. Neden?
Neden?
Sinekler ısırmasın diye.
Okey.
Evet.
Kül bulup suratıma mı süreyim yani?
Hani hani <laughs> hayır baban onu tarif etmeye çalışıyor. Hani filler çamur bulduğu zaman çamuru her yerine sürer ya sinekler konmasın ısırmasın diye.
Ha tamam.
Onun gibi düşün.
Bunlar bayağı bir hareketlenmiş.
Evet.
Ay bunlar kaçar mı bu deliklerden?
Ha?
Bu deliklerden kaçamazlar diye düşünüyorum.
Olabilir.
Yok canım kaçamazlar.
Düşünsene odamı zaten paşayla paylaşıyorum ve bunlarla paylaştığımı. Benim için çok büyük bir dram bu.
Kızım onlar halıyla aynı renkte. Senin odaya yol bulamadan
Hala
Paşa da duvarla aynı renkte.
ben bir vahim kazaya kurban giderler.
bu tavandan atlıyor yere güp diye.
Evet.
Yedin mi?
Umursamıyor beni.
Pamuk gibi değil mi? Pamuk gibiler Hülya.
Ama gerçekten tüyleri dökülüyor.
Neden dökülüyor acaba tüyleri? Şey mi, stres mi yapıyor acaba?
Bilmem.
Şey kafes aldığımız için.
Küçükler.
Az daha sabret. Yavrular büyümek üzere. Biraz daha sabırlı ol.
Seni onun yanına alacağız.
Evet.
Yedin mi?
Yedi. Nasıl yiyor elleriyle? Şuna bakar mısın?
Ah.
Çok da fazla verme.
Çok çok ufak o. Orayı değil. Kağıdı kemiriyor.
Kaçacak yer arıyor.
Şunu al şunu atmayın boşa.
Hala gözleri açık değil hayatım bunların.
Evet ya, gözleri açılmadı henüz. Demek ki biraz daha büyümeleri gerekiyor gözlerinin açılması için.
Galiba.
Bir şey değil mi? Bu beni de yer.
En azından diyorum birisi beyaz olsaydı, ikisi de anneye benziyor. Şunlara bakar mısın ya? Arkadaşlar yakında, yakından baktığımızda incecik tüyleri var böyle. Güzel yani, yumuşacık görünüyorlar.
Evet.
Aynı bu anne gibiler işte.
Hı. Ama var ya bir dokun Hülya pamuk gibiler.
Dokunma.
Yok, yok
Pamuk.
Yok.
dokunmasam da olur. <laughs> Bak yalnız haberin olsun arkandaki kıskanıyor.
Oğlum. Paşam. Aşkım gel. Gel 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 gel.
Paşa biraz sonra hepimize laf saydırıp gidecek.
Gel oğlum. Gel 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 gel.
Evet, bekliyorum şu an.
Gel.
Bu arada bu kartonu kemiriyorsa bu bizi de yer. Evi de yer. Yani. Sonumuz hiç iyi gitmiyor.
Kaçırmamamız gerekiyor demek ki.
Artık rahat mı bıraksak bunları?
Hmm. Önce beyazı yerine koyacaksınız. Sonra bunları yerine koyacağız. Huylandırmayalım fazla anneyi ki zarar vermesin yavrulara.
Evet söyle halletti onu.
Süheyla 5 dakikada halletti.
Kızım istersen kapağını kapatalım mı? E fazla koyma tabağına da doldurdun.
Karışma.
İyi karışmıyor tamam.
Fazla yağlanacak.
Olsun. Ben öyle seviyorum.
Onu da yerine koyalım.
Yavaş. Hmm.
Ana bunların ismi çok yanlış oldu. Buna Splinter koyduk biz ya.
Bence onlara normal bir isim bulun yani. Hepsi dişi sonuçta ikisi de. Acaba yavrular ne?
Buna çekirdek, buna ay çiçeği. Çekirdek. Onun adı ne?
Ne? İkisi de aynı.
Ay çiçeği çekirdek. <laughs> Aynı mı? Tüh. Ya bu siyah çekirdek, bu beyaz çekirdek olsun.
Çitlenbik koy bir tanesinin adını.
Çekirdek.
Aynen ben diyecektim baban dedi.
Çitlenbik ne?
Çekirdekle çitlenbik.
O ne?
Çekirdeğin çitlenmesi gibi düşün. <laughs> Çekirdek ve çitlek
Çitlenbik.
aynı oluyor. Bak çekirdek ve çitlek.
Ben ne bir daha söyle. Çift ne?
Çitlenbik.
Ya da çitlek.
Çitlenbik şu. Ne?
Bak çekirdek,
Ben çok fazla aynı kelimeden var.
Hülya sus, sus.
çekirdek <laughs> ve çitlek. Kim insan çekirdeğe çitlek der o yüzden.
O zaman bu çekirdek oluyor.
Çekirdek kahverengi olan olsun, o da çitlek olsun beyaz olan.
Okey. Paşa artık terk etti burayı.
Evet arkadaşlar yavrular göründüğü gibi ilerleyen zamanlarda size tekrar tekrar göstereceğim büyüdükçe.
Tüy nerede bunların?
Çok ince tüyleri kızım.
Ben göremiyorum.
O yüzden renk aldılar. Merak eden arkadaşlar için çektim bu videoyu.
Tekrardan göstereyim. Anne şu an yavrularını saklamaya uğraşıyor.
Saklamaya çalışıyorum.
Evet artık sıkılmaya başladı. Belli ki yavruların üzerini talaşla örtüyor sıkıldığı zaman. Evet arkadaşlar sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.